Sayın Başkan, Divan Kurulumuz, Yönetim Kurulu Başkanımız, Sayın Yönetim Kurulu, Galatasaray Spor Kulübü'nün değerli Divan Kurulu üyeleri, Sayın Başkanlar, Sayın Başkanımızın ifade ettiği Tüzük Taslağı Çalışma Grubu üyesi arkadaşlarım adına hepinizi saygıyla selamlıyorum. Efendim, tüzük hassas bir konu. Yani bir kurumun neyi yapacağını, neyi yapmayacağını, neyi nasıl yapacağını belli bir çerçeve içinde bir yerde yasasını, anayasasını oluşturacağınız bir çalışma. Galatasaray Kulübü de çok köklü bir kurum ve de yıllardır da bu çalışmaları gene bu ilkeler çerçevesinde belirlenmiş tüzüklerine uygun bir şekilde yürütüyor. Bugün uygulamakta olan, bugün yürürlükte olan tüzüğümüzün tarihi 26 Kasım 2010. Bu konuda Sayın Başkanımız da biraz evvel ifade etti. 2016 yılında biz bir tüzük tadil çalışması kulüp olarak yapmışız. Yapmışız, yönetim kuruluna da teslim edilmiş ama bu maalesef şu veya bu nedenle bilemiyorum, hayata geçirilememiş. Ve de bu tüzüğün eksikleri veya ihtiyaçlara göre yeniden düzenlenmesini gerektiren konularda yeterli ve doğru adımları atamamış olmaktan dolayı da sıkıntı çekiyoruz. Zaman zaman da bir takım problemleri yol boyu taşımak zorunda kalıyoruz. Bu çerçeve içinde gene divanımız 10 Ekim 2018 tarihinde Divan Kurulu'nda bir karar alıyor ve bu tüzük tadil çalışma grubunun oluşturulmasına karar veriyor. Divan Başkanımıza da bir görev veriyor ve bu tüzük tadil çalışma grubu oluşturuldu. Ve de bu ekip 10 Ekim 2018'den günümüze geçtiğimiz pazartesiye kadar çalışmalarını yaptı ve son haline getirdi. Yarın da bu çalışma metnini yönetim kurulumuza divan başkanımız sunacak. Ondan sonraki süreci de hep beraber takip edeceğiz. İfade etmeye çalıştığım şey şu: değişen ihtiyaçlar var. Biraz sonra göstereceğim size. Bunların en önemlilerinden bir tanesi Tarihler arasındaki uyumsuzluk. Yani Sportif AŞ'nin uymak zorunda olduğu aralık ile derneğin, Galatasaray Spor Kulübü Derneği'nin mali yönden uymak zorunda olduğu zaman aralığı farklı. Bunlar bir konsolidasyon yapmamıza mani ve de zaman zaman farklı alıntılarla bütçelerimizi, çalışmalarımızı, performanslarımızı değerlendiriyoruz. Ama biz tahmin ediyorum 3,5 yıl kadar önce Hayri Kozak büyüğümüzün önderliğinde, liderliğinde bir yönetim kriterleri komitesi oluşturmuştuk o tarihte, kendisinin başkanlığında. O çalışmaları yaparken gördüğümüz şey şuydu: bu tarihsel farklılığı ortadan kaldırmadan TÜZÜK'te düşündüğümüz anlamda hedefleri ve Galatasaray'ın hedeflerini gerçekleştirmek hiç de mümkün değil, kolay değil. İki tane farklı tarih. Peki ne yapmak lazım o zaman dedik. Bu konuda bunu mümkün kılacak bir takım girişimlerde bulunmak dedik. Evvela bir de izninizle bir defa ben sizlere bu çalışma grubunda yer alan arkadaşlarımı tanıtmak istiyorum. Kumanda bende. Dolayısıyla benim yapmam lazım bunu. Evet. Efendim, TÜZÜK Tadil Çalışma Grubu'nun üyeleri Sayın Eşref Hamamcıoğlu, Divan Kurulu Başkanımız. Sayın Ömer Tümay, buradalar mı kendisi? Buradalar. Ömer Bey sizlere tanıttım. Sayın Aykut Alp Derkan, o da divanımızda görev yapıyor. Ben Deniz. Profesör Doktor Murat Develioğlu, muhtemel ki o üniversitede şu an ders veriyor. Necdet Uzel Bey, o da şu an maalesef, pardon burada. Necdet Bey arkada görüyorum kendisini.
Necdet burada.
İle kolay olmayan uzun tartışmalarla ve sadece kendi içimizde değil, divan kurulumuzun üyelerinden de olabildiğince yararlanarak, onların da farklı fikirlerinden istifade ederek bu taslağı oluşturmaya çalıştık. Biraz evvel de söylediğim gibi 10 Ekim 2018'den bu tarafa bir çalışma yaptık. Efendim, bu tüzük çalışmasını yaparken biraz evvel de ifade ettiğim gibi bir uzun yıllardır yaşadığımız bir tarihsel sıkıntı var. İki kurumumuz var. Bir tanesi Sportif AŞ, öbürü derneğimiz. İkisinin tarihleri farklı. Mali yıl tarihleri farklı. Bunu nasıl aynı tarihe ikisini de alabiliriz diye epeyce uzun bir çalışma yaptık, araştırma yaptık. Ve de sonunda dedik ki bu konunun yasal uygulama merci neresi? İçişleri Bakanlığı Dernekler Masası. Bizim işte o tarihte ki çalışma grubumuz, yani Yönetim Kriterleri Komitesi olarak biz o tarihte bu tespiti yaptık ve de ondan o çalışmamızı tamamlarken o aşamada Ankara'da İçişleri Bakanlığı ile yoğun bir çalışmanın içine girdik. Ve de anlattık kendilerine. Dedik ki bu kişisel bir talep değil. Galatasaray Kulübü'nün talebi değil. Bu konuda bir Galatasaray Kulübü bir dünya markası, uluslararası bir marka ve UEFA'nın çatısı altında son derece önemli çalışmaların bir parçası. Dolayısıyla UEFA kriterlerine göre Sportif AŞ'nin mali yıl başlangıcı 1 Haziran, bitişi de 31 Mayıs. Dolayısıyla bizim derneğimizin de gene çalışmalarını bizim o tarihe almamız lazım. Burada başka hiçbir amaç yok. Ayrıca bu sadece Galatasaray Kulübü'nün ihtiyacı değil. UEFA nezdinde bugün çalışan, ilişkileri yürüten pek çok kulübümüz var. Dolayısıyla hepimizin ihtiyacı. Anlattık madde madde kendilerine ve sonradan öğrendik ki onlar diğer kulüplerimizle de temas etmişler. Ve de bu konuda samimi, içten ve ihtiyaç duyduğumuz bir çalışmayı talep ettiğimiz için de yasal düzenleme yaptılar. Ve de bu yasal düzenleme şu an her kulübün kendi isteği ve talebi halinde geçerli olmak üzere tarihlerini, dernek mali yıl tarihlerini 1 Ocak yerine 1 Haziran'ı alıp onu da Sportif AŞ'nin sorumluluk tarihiyle üst üste düşürebiliyorlar. Bizim de bu çalışma içinde ele aldığımız en önemli kriterlerden bir tanesi bu oldu efendim. Görüyorsunuz mali yıl senkronizasyonu. Organlar arasında kuvvetler ayrılığı denetimin gerektirdiği bir husus. Bunu önem gösterdik. Toplantıların günün teknolojik imkanları kullanılarak verimli geçmesi esas alındı. Başkanımızın da ifade ettiği gibi üyeliği ilgilendiren başlıklar hassas konu ve de bunu bunun dışına çıkararak üyeliği daha farklı bir yapıyla tartışma üzere biz üyelik ve üyelik koşullarının dışındaki hususları dedik ki biz önce bir sonuçlandıralım. Ondan sonra da bir defa yürütmenin önündeki engelleri kaldıralım.
Şimdi burada efendim genel kurulun görev ve yetkileri ile belli bir sırayla başlıyoruz. Bu arada gördüğünüz numaralar A, 2010 tarihli şu an yürürlükte olan tüzüğümüzden de zaman zaman alıntı var. 2016 yılındaki tüzük tadil çalışması esas alınmıştır burada. Dolayısıyla 2016 tüzüğünden de rakamları, maddeleri aldığımızı söylersem yanlış olmaz. Diyoruz ki, bir kez daha ifade etmek istiyorum. Bu bir taslak çalışmadır efendim, değerli Galatasaraylılar. Taslak çalışmadır. Elimizden geldiğince tüm fikirleri kapsamasını arzu ettik ama tabii ki sizden de farklı fikirler olabilir. Ama bu tüzük çalışmasını biz ihtiyaçlarımızı öngörecek bir şekilde bir düzenleme esas olmak üzere hazırladık. Bilahare bunu yönetim kurulumuz ve nihai noktada da genel kurulumuz değerlendirecek ve son halini verecektir. Yönetim kurulu, genel kurulumuzun görev ve yetkileri maddesi, yönetim kurulu ve denetim kurulu raporlarını görüşmek ve yönetim kurulunun mali bakımdan ibrasını ve idari ibra sözcüğünü biz kaldırdık efendim. Yönetsel bakımdan güven oylaması dedik buna. Ayrı ayrı karara bağlamak. Denetim kurulunun ibrasını karara bağlamak. Şu kadar ki ibrasızlığın veya yönetsel bakımda güven oyu alamamanın bir yaptırımı var. Mali bakımdan ibra edilmeyen kulüp başkanı ve yönetim kurulu ve denetim kurulu üyeleri bir seçim geçmeden yeniden aday olamazlar diyor mevcut tüzük madde 59. Biz buna bu sözünü ettiğimiz yeni düzenleme çerçevesinde yönetsel bakımdan güven oyu alınamaması yapılacak ilk seçimde genel kurulda aday olunmasına engel teşkil etmez diye düşüncemizi ifade ettik. Olağan toplantı ve seçim takvimi bu koşullar halinde yıllık olağan genel kurul toplantısı her yıl Eylül ayı içinde bir hafta sonu ve 2 gün olarak gerçekleştirilir diye düşüncemizi ifade ettik. Toplantının birinci günü gündemin açılışından sonra faaliyet raporlarının görüşülmesi bitirilecek şekilde icra edilir birinci gün. Toplantının ikinci günü ise ibra oylamalarıyla başlar ve gündemin diğer maddeleri, disiplin dosyaları ve bütçe bitirilecek şekilde icra edilir dedik. Biraz sonra başka bir maddede de açıkça beyan edeceğiz. İkinci gün oylamalarının tamamen elektronik yapılması zorunludur dedik.
Olağan seçim toplantıları 3 yılda bir, efendim burası da çünkü her yıllık olağan genel kurul toplantısı Eylül ayının içinde dedik. Olağan seçim toplantıları 3 yılda bir Mayıs ayının ikinci yarısında yapılır diye düşünüyoruz. Olağan ve olağanüstü toplantılarda, seçim toplantıları hariç, olağan ve olağanüstü toplantılarda teknolojik imkanları kullanılarak elektronik oylama getirilmesinin doğru ve yararlı olacağını düşünüyoruz. Olağan ve olağanüstü toplantılarda oylama açık veya gizli olmak üzere iki şekilde yapılabilir. Açık oylama esas olmakla beraber Başkanlık Divanı'nın gerek görmesi ve genel kurulun oylaması halinde gizli oylama yapılır maddelerini kaldırılmasını teklif ediyoruz. Konuşma süresinin sınırlandırılmasına ilişkin bir maddemiz var. Gündemin her bir maddesine ilişkin görüşme süresinin sınırlanması ancak genel kurula katılan üyelerden en az 10 kişinin vereceği yazılı önerge üzerine ve önerge sahiplerinin adları okunmak ve önerge lehine ya da aleyhine konuşacak birer kişiye söz verilmesini takiben oya konur ve oylama sonucuna hareket edilir. Bizim önerimiz bu şekilde. Daha önceki uygulamalarda daha önce söz isteyen ve ismini yazdıran üyelerin söz hakları geçerli oluyordu. Bu adaletsizliklere neden olduğu gerekçesiyle bu kaldırılmıştır. Görev sürelerine gelince Başkan Yönetim Kurulu, Denetim Kurulu, Disiplin Kurulu ve Sicil Kurulu'nun görev süreleri 3 sportif yıldır. Süresi bitmeden, burası da çok tartışılan bir konu, süresi bitmeden istifa eden başkan, organ ve kurul üyelerinin yerine seçilenler bir önceki başkan ve veya kurulların kalan sürelerini tamamlar diye öneride bulunuyoruz. Aday olmak için başvuru, kulüp başkanlığına aday olabilmek için seçimin yapılacağı genel kurula katılma hakkına sahip en az 200 üyenin adaylık başvurusunda bulunacak kişiyi divan kurulu başkanlığına önermesi gerekir diye öneriyoruz. Daha önce bu rakam 100 imiş. Şimdi bunun 200 olmasını teklif ediyoruz. İki önemli maddemiz daha var bu ekte. Yönetim ve kurullarının listesinde yer alan tüm adayların yazılı ve imzalı muvaffakati aranır diyoruz. Yani kişinin kendi bilgisinin dışında bu listelerde yer alması zaman zaman sıkıntılar yaratmıştır. Kişilerin mutlaka yazılı ve imzalı muvaffakati aranır, listede olduklarını kabul ederler.
Denetim kurulu için ki son derece önemli, aday olacak listelerin başkan adaylarının oluşturduğu listelerden bağımsız bir liste oluşturulması zorunludur diyoruz. Denetim kurulunun oluşumu, denetim kurulu 3 yıl için genel kurulca seçilen en az biri mali, biri hukuki, biri de işletme konularında uzmanlaşmış 5 üyeden oluşur önerisini bulunuyoruz. Mevcut tüzükte bu denetim kurulu 3 kişiydi. Bunun 5 kişiye çıkarılmasının yararlı olacağını diyoruz. Aynı nitelikte yedek üye sayısı 3'tür. Kulübün kurulları Divan Kurulu, Disiplin Kurulu, Sicil Kurulu ve Etik Kurulu'ndan oluşmaktadır diye belirttik. Etik Kurulu, arkadaşlarımız Etik Kurulu'nun yapısı ve çalışmalarına ilişkin sizlere bilgi verdiler. Etik Kurulu, Kulüp Divan Kurulu bünyesinde oluşturulan ve görev yapan bir kurul olup, Etik Kurulu'nun da görev süresi 3 yıldır. Etik Kurulu biri başkan olmak üzere 5 divan kurulu üyesinden oluşur. Etik Kurulu Başkanı Divan Kurulu tarafından divan başkanlık seçimini takip eden ilk toplantıda konu ile ilgili gerekli adaylık çağrı ve duyuruları yapılıp en geç ikinci toplantıda ise divan üyelerinin oylarıyla seçilir. Etik Kurulu Başkanı'nda en az 10 yıllık divan üyeliği şartı aranır. Etik Kurulu Başkanı seçilmesini mütakip 15 gün içinde de Etik Kurulu'nu oluşturur. Divan Kurulu, değerli Divan Kurulu üyelerimiz, olağanüstü toplantıya Divan Kurulu Başkanı, Yönetim Kurulu veya Denetim Kurulu'nun isteği ya da en az 50 üyenin yazılı talebi üzerine Divan Kurulu Başkanı veya başkan yardımcılarından biri tarafından çağrılır. Daha önce bu konudaki davet yapılacak kişi sayısı 20 idi. Bunun 50'ye çıkarılmasında yarar görüyoruz. Divan Kurulu toplantısının kapalı oturum olarak icra edilmesi durumunda kulüp üyeleri salonda kalabilirler. Efendim, en başta da ifade ettiğim gibi bu tüzüğün özünü oluşturan, bel kemiğini oluşturan maddelerin başında bütçe dönemi geliyor. Bütçe 1 Haziran tarihinden takip eden yılın 31 Mayıs tarihine kadar geçerli olmak üzere hazırlanır ve bu dönem için geçerli olur. Mevcut tüzükte, Galatasaray Spor Kulübü'nün tüzüğünde bu tarih aralığı 1 Ocak 31 Aralık idi. Ama Sportif AŞ'nin tarihi 1 Haziran 31 Mayıs tarihi olduğu gerekçeyle bu tüzük tadilatını yaptıktan sonra yönetim kurulumuzun talebiyle bu mali dönem, bütçe dönemi 1 Haziran 31 Mayıs haline her iki kurum içinde geçerli hale gelir.
Kulüp ve bağlı ortaklıklarının konsolidasyonu ve senkronizasyonu bakımından büyük önem taşıyan bu madde, bu yapılan çalışmanın biraz evvel ifade ettiğim gibi bel kemiğini oluşturmaktadır. Sizlere bu konuda olabildiğince öz ve önemli hususları hakkında bilgi vermeye çalıştım. Yönetim kurulumuza divan başkanımız bunu teslim edecek. Bilahare süreç bu konuda ilgili kurumların yapacağı çalışmalarla ortaya çıkacak ve sizlerin ve genel kurulumuzun önüne gelecek. Beni sabırla dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.